Coin Saati'nden herkese selamlar. Haftanın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yeni bir trend olan paralel EVM teknolojisini inceleyeceğiz. Dikkat çeken paralel EVM projelerine ve bu projelerin öne çıkan özelliklerine değineceğiz. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Daha fazla içeriğe ulaşmak ve güncel trendlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, kripto para piyasasında şu an en güncel, en sıcak trendlerden biri sanal makineler veya spesifik olarak bir örnek verecek olursak Ethereum sanal makinesiyle uyumlu paralel yürütme içeren projeler oldu. Gelişmiş performans ve ölçeklenebilirlik vaadiyle ortaya çıkan bu trend paralel EVM tabanlı bu projelerin de değer kazanmasına yol açtı. Peki paralelleştirilmiş bir EVM tam olarak nedir? Gelip geçici bir trend mi yoksa blok zincir teknolojisinin geleceği için ayrılmaz bir parça mı olacak? Dilerseniz ilk olarak bilgi işlemde paralel yürütmeyi anlayalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Yüksek performanslı bilgi işlemde uzun bir geçmişe sahip bir kavram olan paralel yürütme, çeşitli işlemciler veya çekirdekler üzerinde aynı anda birden fazla işlem veya görev çalıştırmayı içerir arkadaşlar. Bu yöntem görevlerin geleneksel olarak sıralı bir şekilde ele alınmasıyla zıtlık oluşturarak verimlilik ve iş hacminde potansiyel olarak önemli kazanımlar sunar. Paralel işleme CPU işlem gücündeki gelişmelerin neredeyse tamamının her bir çekirdeğin gücünün aksine çekirdek sayısının artırılmasından kaynaklı olarak ön plana çıkmıştır. Paralellikten yararlanmayan yazılımlar bilgi işlemdeki neredeyse tüm modern kazanımları kaybeder. Peki blok zinciri sanal makinelerinde paralel yürütmenin rolü nedir? Blok zinciri sanal makinelerinde paralel yürütme performanslarını ve ölçeklenebilirliklerini kısıtlayan birkaç temel zorluğu ele alır arkadaşlar. İşlemlerin aynı anda işlenmesini sağlayarak ölçeklenebilirliği artırabilir. Böylece ağ tıkanıklığını ve işlem gecikmesini büyük ölçüde azaltabilir. Bu geliştirme ayrıca özellikle yerel ücret piyasaları gibi teknikler uygulandığında tipik olarak en yoğun kullanım zamanları ile ilişkili yüksek işlem ücretlerinin de azaltılmasında yardımcı olabilir.
Örneğin popüler bir NFT basım yeri düşünün, NFT pazar yeri. Kullanıcıların basım işlemlerini bir sonraki bloğa dahil ettirmek için yarışırken tüm blok zinciri için gaz ücretlerinin yükselmesine neden olabilir. Ancak ağın geri kalanındaki faaliyet normal olabilir. Yerel ücret piyasaları yüksek gaz ücretlerini faaliyetin yüksek olduğu kısımlarla sınırlar. Yani faaliyetin yoğun olmadığı yerde yüksek gaz ücreti olmaz arkadaşlar. Buna ek olarak paralel yürütme daha fazla işlem gücü ve daha hızlı işlem süreleri sağlayarak daha karmaşık ve verimli merkeziyetsiz uygulamaların geliştirilmesine imkan sunar. Genel olarak bu teknolojik ilerleme hesaplama kaynaklarını optimize ederek büyüyen bir kullanıcı tabanını ve giderek daha sofistike uygulamaları idare etmek için iyi donanımlı, daha verimli ve duyarlı bir ağa yol açar. Paralel yürütmede farklı yaklaşımlar bulunur arkadaşlar. Bu yaklaşımlardan biri deterministik paralel yürütme, diğeri ise spekülatif paralel yürütmedir. Deterministik paralel yürütme genellikle hangi işlemlerin paralel olarak işlenebileceğini belirlemek için önceden tanımlanmış erişim listelerinin kullanılmasını, çakışmaların önlenmesini ve tutarlı sonuçların korunmasını gerektirir. Bir işlem ağın hangi kısımlarını değiştireceğini beyan etmelidir. Bu yöntem işlem oluştururken büyük ölçüde cüzdan istemcileri ve DApp'ler yani merkeziyetsiz uygulamalar gibi uygulama üreticileri tarafından karşılanan bir karmaşıklık düzeyi ekler. Spekülatif paralel yürütme ise paralel yürütme için işlemleri spekülatif olarak programlayarak verimi arttırır ancak aynı zamanda yönetilmesi gereken çakışma riskini de beraberinde getirir. Örneğin bir zamanlayıcı bir işlemin ağın yalnızca belirli bir alanını değiştireceğini varsayacak ve buna göre zamanlayacaktır. Bu yöntem deterministik yürütme kadar eksiksiz olmasa da Ethereum sanal makinesi gibi şu anda çalışan sanal makineler tarafından daha kolay benimsenebilir. Son olarak paralel EVM'lerin blok zincir teknolojisindeki geleceğine değinelim arkadaşlar. Paralel işleme yeni blok zinciri projeleri için hızlı standart bir beklenti haline gelmeye başladı diyebiliriz. Paralel işleme projelerinin artan popülaritesi blok zinciri ölçeklenebilirliği ve verimliliğindeki gerçek sorunların ele alınmasındaki rolleri vurgular. Blok zincirleri gelişmeye ve ana akım uygulamalara entegre olmaya devam ettikçe işlemleri büyük ölçekte verimli bir şekilde işleme yeteneği de zorunlu olacaktır. Peki öne çıkan paralel EVM projeleri hangileri? Bu projelerin başında Sei, NEON EVM ve Monad geliyor arkadaşlar. Bu projelerin paralel EVM konusundaki özelliklerini detaylı olarak anlatmayacağım. Çünkü aslında paralel EVM teknolojisinin nasıl çalıştığını ve detaylarını kavradığımızı düşünüyorum. O yüzden şimdi bu projelerin CoinGecko verilerine göz atalım derim.
Şimdi ilk olarak Sei'nin fiyatına baktığımızda son 24 saatte şu an 22 Aralık Cuma saat 16.53 arkadaşlar, bu videoyu çektiğim saat. Sei'nin şu anki fiyatı 0,33 dolar seviyesinde, son 24 saatte %13.4 düşüş yaşamış. Piyasa değerinde burada 777 milyon 478 bin 117 dolar olduğunu görüyoruz. Sei'nin toplam arzı 10 milyar olan Sei'nin dolaşımdaki arzı ise 2 milyar 300 milyon civarında yer alıyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesini 21 Aralık 2023 dünde görmüş Sei 0,41 dolar. Şu anda o seviyenin %18,80 altında yer alıyor. Tüm zamanların en düşük seviyesi de 0,09 dolarmış. Şu anda da o seviyeden %252,50 yukarıda yer alıyor. Evet, şimdi son dönemlerde arkadaşlar paralel EVM projelerinin neden dikkat çektiğine biraz değinelim isterseniz. Geçtiğimiz haftalarda çok sayıda Layer 1 ve Layer 2 ağı aşırı yüklenme yaşadı. Gaz ücretleri de işlem başına 50-100 dolar seviyelerine çıktı. Bu konuda geçtiğimiz günlerde paylaşım yapan bir Twitter hesabı vardı. Onu da yansıtayım. Bu da web sitemizde yer alan bir makalemizde bahsettik bundan. Evet, Selven Over isimli bir Twitter kullanıcısı Sei topluluğundan zannediyorum. Bu konu hakkında açık, bence birçok yerleşik Layer 1 ve Layer 2 şu anda varoluşsal krizle karşı karşıya ve bu da AVAX gibi gazın TX başına 50-100 dolara çıkmasından neden oluyor ve temel değerlerini tamamen yok ediyor. Bu sorun daha kötüye gidecek ve altcoin'ler geri çekilirken neden Sei günlük %10 artış yaşıyor ifadelerini kullanmıştı. <clears throat> Neden Sei günlük %10 artış yaşıyor? İşte dün hani dedik ya dün tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkmış. Paralel EVM projesi olduğu için arkadaşlar, böyle bir teknoloji sunduğu için ve paralel EVM'lerin şu anda trend olduğu için Sei fiyatı yükseldi. Şimdi bakalım Neon EVM yani Neon projesinin fiyatına. O da son 24 saatte %13.4'lük bir artış yaşamış. Şu anda 1.60 dolar seviyesinde yer alıyor. Market cap yani piyasa değeri 92 milyon 940 bin dolar seviyesinde yer alırken maksimum arzı 1 milyar ve dolaşımdaki arzı ise 57 milyon 698 bin seviyesinde. Tüm zamanların en yüksek seviyesini ise Neon'da 2 gün önce görmüş. Yani 20 Aralık 2023'te görmüş arkadaşlar. 1.74 dolar seviyesiymiş. Şu anda o seviyenin %5.90 altında yer alıyor. Tüm zamanların en düşük seviyesini ise 30 Ağustos 2023'te yani 4 ay önce görmüş, yaklaşık 4 ay önce bu seviyede 0.05 dolarmış ve şu anda 4 ay önceki fiyatından %2982 yukarıda fiyatlanıyor Neon.
Evet, şimdi Monad'ın da coin'ine bakalım diyeceğim ancak Monad şu anda bir kripto para birimine sahip değil arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde bir kripto para birimi çıkaracaklarının duyurusunu geçtiğimiz günlerde yapmışlardı. İlerleyen günlerde eğer bu proje piyasaya sürülürse onu da yakından inceliyor olacağız. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paralel EVM trendini ve bu trendi yakalayan, yani bu teknolojiye sahip olan projeleri inceledik. Bu projelerin hangileri olduğuna ve son verilerine göz gezdirdik. Umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.